Tutuklama haberi geldiğinde e, hayatımın hani hiç belki de en kritik anlarından biriydi. Yani hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladım. Tekrar ayağa kalkacak güce, inanca e, ve ilkelere sahibiz. Bir Atatürk Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz çünkü. Benim kalbimi acıtıyor. TÜİK verilerini alternatif doğru gerçek veriler paylaşırsanız böyle paketlenirsiniz gibi bir alaylı ifade kullandı. Yani bizler bu vatanı seviyoruz ve buna hizmetten de vazgeçmeyecekler. Yani bizim evetimiz e, hayata karşı bir direnmeydi. Günlük rutinleri içinde bol bol okumak, bol bol yazmak, bol bol Türkiye için, ülke için projeler üretmek. Suçlandığınız, hapse atıldığınız suçlama ortada yok. Bu kitap siyasetin ötesinde bir kitap. Bu kitap hapse düşen bir insanın, haksız yere bir zindana kapatılan, tutsak edilen bir insanın hayatını ve oradaki yaşadıklarını anlatan bir kitap.